Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynuyoruz Erva da. Allah, yaratık geliyor vallahi. Öleceğim. Arkadaşlar işte. Arkadaşlar bu arada tek bir tane yapacağım. Çünkü zamanım yetmiyor iki tane oynamaya. Ya özür dilerim. Allahu Ekber. Bunlar beni öldürecek. Arkadaşlar, videoyu izlemeden önce like atıp abone olmanızı bekliyorum. Bekliyorum. Ben şunu da açayım ben. 1, 2 ve 3, 4, 5. Bitti. Ya bu kadardı. Hatta 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, buna kadar saydım artık. Ya abone olmayan varsa pü. Bu ne ya? Neyse. <laughs> Allahu Ekber. Allah ben gittim gittim gittim. Ben üst kata çıkıyorum. Girdoba girdi. Herkes. Erva. Allah Allah geliyor geliyor. Yakaladım. Ya ben üst kattayım.
Tamam, geliyorum. Yok, değilim. Yemek yedim.
Allah yaratık geliyor. Bak.
Çok beğendim. Ay çok güzel.
Güzel mi? Çikolata yok.
Püh. Heh, tamam.
Tamam.
Çikolata var.
Ya korkuyorum.
Videodasın değil mi?
Ben buradayım. Yo, benim videom. Mama isteriz, mama isteriz. Yaratık istemeyiz, yaratık istemeyiz. Bu ne?
Ben üst kata çıktım.
Ben altı katı indim. Geliyorum üst kata. Tuvalette misin?
Evet. Source videoma devam ediyorum.
Ben burada bayağı torba buldum ha. Abuzittin gel buraya buradayım. Tipsiz. Ay ben döndüm Mevlana yapsana. Aa bu tip ne ya? Dönüm Mevlana'yı. Abuzittin kıllı bacak. Beni bekleyin dımlı bacak. Dıt dıt dı dı dıt dıt. Abuzittin. Aa Abuzittin. Zararlar. Şu an tuvaletin yanında. Abuzittin, Abuzittin kaçma. Bu ne be? Selamünaleyküm.
Tam buradayım ben.
Böyle dikkat et. Hadi hadi.
Buraya girdim.
Hadi.
Nereye?
Gel buradayım.
Nerede? Tam da
Allah gel buraya. Buraya buraya. Buraya saklanalım.
tam da yaratık oldu.
Aha kapandı. Güvendeyiz.
Benim short videom 18 saniye oldu.
Benim videom 5 dakika. Abu dikti kıllı bacak. Ne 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 ne.
Gelin burada mı ili çikolatası var?
Alo. Fatma. Hmm, tipsiz o ne? O tip ne öyle? Yani bu tip ne böyle?
Ben çikolatamı yiyorum.
Allah Allah. Ne yapacağız biz ya?
Ay, çok garip bir
Çok korktum.
Bayağı akıyor.
Ya da güzel oldu.
Ay çok. Göz hakkı alayım mı?
Yok.
Abu bittim, korkuyorum. Beni koru. Öleceğiz öleceğiz. Var ya oradan bir yaratık girseydi senin boynunu ikiye ayırırdım ha. Bak bak bak. Bak bak bak.
Arkadaşlar bu kendi havalı sanıyor.
Bak bak bak. Ya git yandan bak. Şaka yapıyorum. Hayır. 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 Gitti yaratık. Çıkalım mı? Yoksa inelim mi? İnemiyoruz. Ya ya. Erkekler tuvaletine git. Ya sen giremezsin, sen kadın. Ya bu ne ya? Sen kızsın ya. Niye geliyorsun erkekler tuvaletine? Sapık. Ay. Tekrar oynayalım.
Yok.
Heh.
Gerçek.
O zaman ben videomu bitiriyorum.
Tamam, hepinize hoşçakalın.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Like atmayanları tuvaletinden yılan çıksın artık. Yuppi, inşallah çıkar.
Bir.
İnşallah abone olmayan çıkar tuvaletinden yılan. Amin.